Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kağıt ip kullanarak hazırladığım yıldız model torba çantanın yapımını sizlerle paylaşacağım. Daha önceki videomda aynı model çantamın tüm detaylarıyla anlatmıştım. O videoda oval taban üzerine modelimizi oluşturmuştuk. Bu videomda yuvarlak taban yapımını sizlerle paylaşacağım. Çantanın tüm diğer detayları diğer videomda mevcut. Bu videonun açıklama kısmına link olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oval tabanda yapabilirsiniz. Bana çok istek gelmişti yuvarlak tabanda nasıl olabilir diye. O yüzden bu videoda sadece yuvarlak tabanını ve kısaca detaylarını anlatarak çantamızı sizlere tarif etmeye çalışacağım. Videonun açıklama kısmına eklediğim linkinde çantamızın diğer oval tabanla yapımının linkinde taban yapımını ayrıca şu yıldız kısımları ve şu arada görünen kısım örgü yapanlar bilir, başak modeli yaparak oluşturmuştuk. Yine devamında da şimdi taban kısmında da sadece sık iğne değil başak modeli yaparak sık iğnelerle başak modeli nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Çantamız başak modeli yaptığımız için şu modelden dolayı tabanında hiçbir sarkma olmayacak, kalıp gibi taş gibi bir taban ve çanta elde etmiş olduk. Ben deri aparat kullandım. Deri büzgü ve deri azgı, askı. Siz dilerseniz örgü, büzgü ve örgü askı da yapabilirsiniz. Onun ayrıca anlatımını bir videomda yapmıştım. Hemen açıklama kısmına onu da ekliyorum. Dilerseniz kendiniz örerek kullanabilirsiniz. Çantamızın iç kısmında yine cepli astar hazırladım. Bunun da torba çantalarımıza nasıl cepli astar yapılacağıyla ilgili detaylı bir video hazırlamıştım. Kumaş kesimi, kumaşın makinede dikişi nasıl yapılır diye onu da linkini hemen açıklama kısmına ekliyorum. Oradan faydalanarak sadece bu modelde değil diğer tüm modellerinizde de aynı yöntemi kullanarak çantalarınızı, astarlarınızı hazırlayabilirsiniz. Şimdi çantamızın anlatımına başlayalım. Kullandığım kağıt ipim yıkamadan, yumuşatma işlemi uygulamadan aldığım çileleri bu şekilde doladıktan sonra örgüme başlıyorum. Tığ olarak üç numara tığ kullandım ben çantanın yapımında ama siz eğer ipiniz daha kalınsa üç buçuk numaralarla da örebilirsiniz. Kağıt ip örümü zor ve başak modeli yaptığımız için biraz daha örgümüz biraz daha sizi zorlayabilir. O yüzden üç buçuk numarada yapabilirsiniz. Ben çantamı üç numara tığla hazırladım. Şimdi sihirli halka yaparak modelimize başlıyoruz. Öncelikle söylemek isterim ki eğer faydalı bulduysanız, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da belirtirseniz yorum kısmından çok sevinirim. Şimdi çantamızın yapımına başlayalım. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. İpimi bir tur bu şekilde döndürüyorum. Tığımı altından geçirdim. İlmek aldım.
Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde sabitlemiş oluyoruz. Şimdi buradaki kısa ipimizi elimizden bırakmıyoruz. Şuraya sihirli halkamızın içerisine on iki tane sık iğne yapacağız. İlmek aldım. Tığımda iki ilmeğim var. İlmek aldım, içerisinden geçirdim. Yeni başlayanlar varsa bu şekilde detaylı göstermek istedim. İlmek aldım. Tığımda iki ilmeğim var. İkisini bir geçirdim. bir ve iki tane sık iğnemizi yapmış olduk. Bu şekilde on iki tane sık iğnemizi yapacağız. üç, dört, beş, dokuz, on, on bir. on ikinci sık iğnemizi yaparken gizli birleştirmemizi yapacağız. Modeli hem başak modeli şeklinde oluşturacağız tabanımızı, hem de gizli birleştirme yaparak oluşturacağız. Kısa kalan ipimizi çektikçe ortadaki boşluk kapanmaya başlayacak. Şimdi burada birleştirme yeri önemli. İlmek aldığım tığımda iki ilmeğim var. İlk başladığım sık iğnem, bakın hemen şurası. İlk başladığım sık iğnem şurasıydı. Bunun tepe noktasından şu iki görünen çizgi arka kanadını alıyoruz sadece. Öndekini almıyorum. Arka kanadını tığımdan alıyorum. Tığımda üç ilmek var. İlmek aldım. Üçünün içerisinden bir geçirdim. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Toplamda on iki tane sık iğnemizi yapmış olduk. Şimdi buradaki kısa kalan ipimizi çekeceğiz ama çok fazla çekerseniz boşluğumuzu kapatmak için ipiniz kopabilir. Tekrardan başlamak zorunda kalırsınız. Çok gergin olmayacak şekilde kapatabildiğiniz kadar çekmenizi tavsiye ederim. Çok fazla gerdirirseniz ipiniz kopabilir. Şimdi birinci sıramızı bitirdik. İkinci sıramıza geçiyoruz. Şimdi bu sırada bir tane zincir çekeceğiz. Sadece bu sırada birinci sırayı bitirdikten sonra zincir çekiyoruz. Diğer sıralarda zincir çekme işlemimiz yok. Şimdi her tepe noktasına çift batarak ikinci sıramızı tamamlayacağız. İlk birinci, şöyle daha yakından gösterirsem V şeklinde modelimiz şu V şeklinde yukarıya doğru ilerleyecek. Ya da şöyle tabana şöyle yapalım. Şöyle V şeklinde modelimizin ilerlemesi için bunun diğer türlü yuvarlak tabanı farklı şekilde de yapmıştım. Sadece tepe noktalarına batarak. Bunun farkı çok sert ve kalıplı bir taban oluşturmamız. Hem görüntü biraz fark ediyor ama kullanımda taban kalıp gibi bir görüntü oluşuyor bu şekilde başak modeli hazırlayarak.
Şimdi birinci sık iğnemizin arka kanadını alarak bağlamıştık. Şimdi şuralar, şu birleşim yerleri tepe noktaları diyoruz. Burada tam V şeklini oluşturacak. Şurada bakın minik bir V var. Onun tam orta noktasından. İlk defa yapacaksanız eğer sizi zorlayabilir ama örgü öğrenenler bu noktayı bilecektir. İlmek alıyorum. Sık iğne yapıyoruz. Tığımda yine iki ilmeğim var. İlmek aldım. İkisinin içerisinden bir geçirdim. Aynı noktaya bir kez daha batıyorum. Çift oluşturuyoruz. Şimdi birinci çiftimizi yaptık. İkinci çiftimiz bakın hemen yanındaki V şeklinde şu tepe noktasının altı, bakın şuralar tepe noktası olarak kabul edersek şöyle tam içinden çıktığı kısım. Yine şurada da aslında sıralı takip eden V şeklinde bir görüntü var. Tam onun şu noktası ikinci noktamız. Buraya bir sık iğne yaptım. Aynı noktaya bir kez daha batıyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Birinci sık iğnemiz, birinci çiftimiz, ikinci çiftimiz, üçüncü çiftimiz. Bu şekilde her tepe noktasına çift batarak aynı noktaya iki kez sık iğne yaparak çiftimizi oluşturuyoruz. Birinci sıramızda on iki sık iğne yapmıştık. Şimdi ikinci sıramızda da on iki noktaya çift batmış olacağız. Çiftlerimizi tek tek sayarsak yirmi dört tane çiftlerimizi battığımız noktalar, yani her bir battığımız nokta, bakın birinci çift, ikinci çift, üçüncü çift, dördüncü çift, bu şekilde on iki tane çift battığımız noktamız oluşacak. Yine şu birleşim yerinde tam V olacak şekilde tığımı ortadan batırıyorum. Bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi eğer V'nin ortasına değil de şuradan şu boşlukta burasına at-, batması aslında daha kolay olacak. Şöyle tepe noktası dediğimiz yere batarsak bu modeli elde edemeyiz. Şöyle bakın. Şurada V şeklinde bir görüntü var. Bunun tam ortasına tığımı batırıyorum. Arkadan çıktığında da bu şekilde tepe noktasına değil V'nin tam ortadaki boşluğuna batacak şekilde ikinci sıramızda da toplamda on iki noktaya çift yaparak sıra sonuna gelelim. Şimdi on ikinci çift yaptığımız noktaya geliyoruz. Ortadaki boşluğu ben ipimi tam olarak çekmedim. Sıkmasın diye, kopmasın diye pardon. Bunu da nasıl şöyle gizlediğimi birazdan göstereceğim.
Çiftlerden bir tanesini yaptım, yanına ikinci çiftimi, yani toplam on ikinci çiftimi yaparken gizli birleştirmemizi nasıl yapıyoruz? Tığımda iki ilmeğim var. Bakın ilk başladığımız sık iğneler, ilk çift oluşturduğumuz noktamız burasıydı. Yani şurası bizim ilk battığımız noktaydı. Dilerseniz sıra başında buraya e, elinizde plastik iğneniz varsa çengelli iğne takabilirsiniz ya da renkli bir iğne iple buraya minik bir düğüm atabilirsiniz. Daha sonradan onu e, çekersiniz. Örgünüzü yaptıkça birleştirme yerinizin belli olması için. Şurada bakın ilk çiftimizi oluşturduğumuzda birinci sık iğnemin yine arka tek kanadını alıyorum. Arkadakine tığımda üç ilmeğim oluştu. İlmek aldım. Üçünü içerisinden bir geçirdim. Şimdi bu ilk başlarda belli olmayabilir. Sıramız büyüdükçe şurada dümdüz bir birleşim yeri olması için gizli birleştirmemizi yapıyoruz. Hem güzel bir görüntü olması için hem de dümdüz bir birleşim yeri olması için bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ikinci sıramızı da tamamladık. Artık burada zincir çekmiyoruz daha sonraki sıralarda. Şimdi her çiftin üzerine bakın, burası çiftti. Arka kanadını alarak birleştirme yapmıştık. Birleştirme yaptığım noktaya şimdi yine V şeklinde her seferinde orta noktasına batıyoruz. Bakın şöyle tepe noktasından şuradan batmıyorum. Şöyle V'lerin tam orta noktasından batarak modelimizi oluşturuyoruz. Şimdi tam şu noktadan birinci sık iğnemi yapıyorum. Hemen yanındaki çift yaptığımız yerin yanındaki noktadan ikinci sık iğnemi. Artık çift yapmıyoruz bu sırada. Her noktaya bir tane batıyoruz. Bakın şurası da bir alt sırada çiftimizde. Çiftlerden birincisine bir tane, diğerine yanındaki çifte yine bir tane. Yani hiç arttırma yapmadan her bir noktaya bir tane sık iğne yaparak bu sıramızı tamamlayacağız. Toplamda yirmi dört tane tek sık iğne yapmamış, yapmış olmamız lazım. Sıra sonuna geldiğimizde hepsini tek tek sayılarını sizlerle paylaşacağım. Burada sayılarınız önemli. Eğer battığınız tekler, tek sık iğneler yirmi dört tane değilse bir alt sırada bir hatanız oluşmuştur. O yüzden sayılarınızı ve ben verdikçe sizler de sayın. Eğer yanlışsa bir noktadan atlamışsınızdır. Onu düzeltin ki tam yuvarlak bir model elde etmiş olalım. Her noktaya bir tane sık iğne batarak toplamda yirmi dört tane sık iğne elde ediyoruz. yirmi dördüncü sık iğnemizi yaparken birleştirmemizi yapacağız. yirmi üç tane yapın. yirmi dördü yaparken gizli birleştirmemizi yapmış olmamız lazım.
Şimdi sıra sonuna geldik. yirmi dördüncü tekimi yapacağım. Bakın şu nokta. Şurası ilk başladığım noktaydı. Yine her sırada, sıranız ilerledikçe her sırada ilk başladığınız noktaya minik bir ip takabilirsiniz. Bu ilk başladığımız nokta bizim gizli birleştirmemizi yapacağımız nokta. Yani arka kanadını alacağımız noktamız oluşacak. Bir alt sıradaki ipinizi bu noktaya geçirebilirsiniz. Şimdi en son yirmi dördüncü sık iğnemi yapacağım nokta ve yirmi dördüncüyü yaparken gizli birleştirmemizi yapıyoruz. Burası üçüncü sıraya ilk başladığım noktaydı. İlk sık iğnemde bunun ilk başladığım sık iğnenin arka kanadını alıyorum. Tığımda üç ilmek var. İlmek aldım. Üçünün içerisinden bir geçirdim. Bu şekilde ikinci sıramızda tamamladık. Üçüncü sıramızı pardon, üçüncü sıramızda tamamladık. Şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. Şurada birleştirme yaptığım nokta benim bu sıramın ilk başlangıç noktası. Buraya bir tane çift yapacağız. Bu sırada çift yaparak başlıyoruz. Bir sık iğne yaptım. Aynı noktaya bir kez daha batıyorum. İki tane sık iğne yaptım. Burada ilk yaptığımız sık iğnenin şu noktaya bir tane yine renkli bir ip bağlayabilirsiniz. Burası bizim bu sırayı dolanıp geldiğimizde şu arka kanadını alarak birleştirme yapacağımız noktamız. Şimdi çiftle başladık. Bir çift, yanındaki noktaya bir tek. Modelimiz büyüdükçe örgümüzün şekli daha da anlaşılır olacak. Bir çift, bir tek. Bir sonrakine bir çift, bir sonrakine bir tek. Bu sıramızı bir çift, bir tek, bir çift, bir tek yaparak devam edeceğiz. Burada bazen kafanız karışabilir ya da unutabilirsiniz dalgınlıkla. Yan yana iki tek gelebilir, yan yana iki çift gelebilir. Bunlar önemli. Şimdi çiftle başladık. En son sıraya birleştirme yapacağımız noktaya geldiğimizde tekle bitmiş olması lazım. Çift, tek, çift, tek, çift, tek şeklinde ilerleyerek geliyoruz. En son bir tekimizi yaparken birleştirmemizi yapacağız. Şimdi yine sıramızın son noktasına geldik. Çift yaptık ve tek yaparak sıramızı gizli birleştirmemizi yapacağız. Bakın şu noktaya ip bağlayın demiştim. İlk başladığımız sık iğnenin arka kanadını alıyoruz. İlmek aldım. İçerisinden geçirdim. Bu şekilde bir, iki, üç, dördüncü sıramızda tamamlamış olduk. Bu sırada yaptığımız tekleri ve çiftleri sayarsak çiftle başlamıştık. Çift, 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 çift şeklinde toplamda on iki tane çift battığımız nokta, on iki tane de tek battığımız noktanın oluşması gerekiyor. Dediğim gibi burada sayılarınız önemli. Tam bir yuvarlak elde etmemiz için sayılar önemli. Çiftle başladık, tekle bitirdik. Yani şöyle sıramızı şöyle döndürdüğümüzde Burada iki çift yan yana gelmedi. Çift tek, çift tek. Şu sıra birleşim yerinde de sıramız bozulmamış oldu. Şimdi beşinci sıramıza geçiyoruz. beşinci sıramızda her tepe noktasına bir tek yapacağız. İlk sıra başlangıcımız, burada gizli birleştirme yaptığımız yer bizim ilk sıra başlangıcımız. Birinci sık iğnemi yaptım. Burası sıra sonuna geldiğimizde yine gizli birleştirme yapacağımız noktamız. Buraya tekrardan iğnenizi ya da ipinizi takabilirsiniz, karıştırmamak adına. Her tepe noktasına bir tane tek yaparak beşinci sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar ilerletelim. Sıra sonuna yine birleştirme yerine geldik. Hepsini tek yaparak birleştirmemizi bir kez daha göstereceğim. Tığımda iki ilmek var. İlk başladığım sık iğnenin arka kanadını aldım. İlmek aldım ve üçünü içerisinden bir geçirdim. Bu şekilde şimdi bir, iki, üç, dört ve beşinci sıramızı tamamlamış olduk. Modelimiz oldukça sert bir dokuya sahip. Şöyle kalıp gibi bir örgü oldu. Şimdi altıncı sıramızı yapacağız. Burada teklerimizi yaparken tek tek sayarsınız. Toplamda otuz altı tane noktaya tek sık iğne yapmış olduk. Dediğim gibi sayılar önemli. Siz de benimle birlikte sayın. Şimdi ben bu sıranın başlangıcını da göstereceğim. Şöyle bakın, bir alt sırada çift yapmıştık. Şu nokta çift yaptığımız nokta, çiftin üzerine çift getirmemeye çalışıyoruz. Temel mantığımız bu. Bunu biraz sonra detaylı olarak anlatacağım. Şimdi burada bir tek yaparak başlıyoruz. Yanındakine de bir tek yapıyoruz. Bir sonraki noktaya çift batıyorum. İki tane tek yaptıktan sonra bir tane çift. Aynı battığım noktaya bir kez daha batıyorum ve çiftimi oluşturuyorum. Bakın iki tekle başladık, bir çift. Şu noktaya ilk başladığımız tek noktasına yine ipinizi, iğnenizi koyabilirsiniz. Birleştirmemizi bu noktadan yapacağız. Yanındakine bir tek, bir sonrakine bir tek, bir sonraki noktaya çift yapıyoruz. İki tek, bir çift, iki tek, bir çift yaparak bu sıramızı ilerleteceğiz. Bir sonrakine bir tek, bir sonrakine bir tek, bir sonraki noktaya yine çift batıyoruz.
Bu şekilde bu sıramızı da ilerleyelim. İki tek yaparak başlamıştık. Bakın bir tek, bir tek, bir çift yaparak şimdi burası bizim sıra sonuna geldiğimiz nokta şurası. Birleştirme yapacağımız nokta. İki tekle başladık. En son çift yaparak bitirmemiz lazım. Çift, tek, tek, çift yaptığımızda şöyle yuvarlak olarak düşünürseniz sayılarımızda hiçbir yerde iki çift yan yana gelmeyecek, üç tek olmayacak. Her sıra için farklı sayılar. Bu şekilde e, mantığını anlayabilirsiniz. İki tekle başladık. Çift yaptığımızda çift, iki tek, çift. Yine sıramız aynı sayılarla takip etmiş olacak. Birinci sık iğnemi yaptım. Aynı noktaya ikinci sık iğnemi yaparken buradan arka kanadından gizli birleştirmemizi yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra yaptık. yedinci sıraya geçtiğimizde hep tek yapacağız. Her tepe noktasına bir tane tek yaparak modelimizi ilerleteceğiz. Şimdi ben anlatımı, videolu anlatımı bu şekilde yapacağım. Daha sonraki şu yuvarlak kısmına, boyutuna ulaşana kadar olan sayıları açıklama kısmına hepsini tek tek yazacağım. Mantığını anladıktan sonra sayılara bakarak tabanınızı siz de istediğiniz boyuta gelene kadar, istediğiniz büyüklüğe gelene kadar örgünüzü yapabilirsiniz. Temel mantık bu şekilde. Birleştirme yerini gösterdim. Çiftin üzerine çift gelmeyecek. Onu şimdi e, penye modelde de örmüştüm. Daha büyük sayılarına daha net anlaşılabilmesi için bu şekilde sizlere mantığını anlatmaya çalışacağım. altıncı sayıya kadar anlatımını yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı sayı sıramızda iki tek. Şurası bizim sıra başlangıç noktamız. iki tek, bir çift, iki tek, bir çift şeklinde şöyle dolanarak geldik. Çift, bir, iki tek, bir çiftimizi yaparken burada gizli birleştirmemizi yaptık. Şimdi bir sonraki sırada dediğim şu, hep tek yaparak bu sıramızı devam ediyoruz. Hep tek yaparak şurada çiftimizin üzerine geldiğimizde gizli birleştirmemizi yaptık. Bu sıradaki ilk sık iğnem burasıydı. Şu ikisini gizli birleştirme yaparak birleştirdik. Şimdi bu sıradan sonra nasıl yapıyoruz? Çiftle başlıyoruz. Çift, iki tane sık iğne, bir, iki, üç tek, bir çift, bir, iki, üç tek, bir çift, bir, iki, üç tek, bir çift, üç tek, bir çift yaparak bu sıramızda tamamladık. Bir sonraki sırada her tepe noktasına bir tane sık iğne yaparak ilerleyeceğiz. Çift yapmıyoruz, arttırma yapmıyoruz. Her tepe noktasına bir tane çift yaparak ilerleyeceğiz. Daha sonradan bizim temel mantığımız şu. Çift yaptığımızın üzerine çift gelmeyecek. Çiftimizin hemen yanındaki noktaya çift yapmış olacağız. Şimdi burada bir, iki tek, Yaptıktan sonra çiftimizin üzerine bir tek, bir tek daha, yani iki tek, hemen yanındaki noktaya çift yapacağız. Şu noktaya. Sonra ilerliyoruz. Buraya çift yaptık. Bir tek, bir tek, çiftimizin üzerine çift yapmıyoruz. Bir tek daha, yani üç tek oldu, dört tek oldu. Hemen yanına bir tane çift yapıyoruz. Çiftimizin yanındaki noktaya çift yapıyoruz. Buraya çift yaptık. Bir tek, bir tek daha, iki tek oldu, üç tek oldu, dört tek oldu. Buraya yine çiftimizin hemen yanındaki noktaya çift yapıyoruz. Çiftimizin üzerine tekleri yapıyoruz. Hemen yanındaki noktaya çift yapıyoruz. Temel mantığımız bu şekilde. Çiftimizin üzerine çift gelmeyecek. Hemen yanındaki noktaya çift gelecek. Yani arada bir alt sırasına bakıyoruz. Daha aşağılara değil. Burada hep tek yapacağız. Yani şurada gösterirsek hep tek yaptığımız sıra, bakın üzerine çiftler gelmedi. Çiftin üzerine tek geldi. Bunun bir alt sırasına bakıyoruz. Şu daha aşağılara değil. Bakın burada da çift var. Buraya da çift gelmiş. Ona bakmıyoruz. Bir sıra hep tek yaptığımız sayının hemen alt sırasında bakıyoruz. Çiftimizin üzerine tek gelmiş. Hemen yanındaki tekin üzerine çift gelmiş. Bu şekilde temel mantığımız bu. Açıklama kısmına da her sırada hangi tek sayı, kaç çift, kaç tek, kaç çift, kaç tek yaptığımızı sıra sayılarının yanında belirterek anlatacağım. Temel mantığımızı anladıktan sonra oradaki sayılara bakarak da sizler de aynı şekilde yuvarlak tabanlarınızı hazırlayabilirsiniz. Şimdi şurada oluşan boşluğumuzu nasıl kapatıyoruz? Şu diğer minik bir model yapmıştı. Şöyle kapattım. Buradaki boşluğumuzu da şurada arkada bıraktığımız kısa ipimizle şu boşluğu gizlemeye çalışacağız. Çok fazla çekmedim ki ipim e, biraz sert bir yapıya sahip, kopmasın. Şöyle altından karşıya geçirdim. Daha sonradan şu noktadan şöyle geçiriyorum. Daha sonradan şöyle bunu nasıl kapatacaksınız? Sizin elinizdeki belki de boşluk oluşmadı. Eğer boşluk oluştuysa bu şekilde göstermek istedim. Karşılıklı şöyle alt kısımlardan, iç kısımlardan geçirerek şöyle biraz daha fazla yaparak boşluğunuzu kapatmış olacaksınız. Bu şekilde örgümüzü istediğimiz boyuta kadar ilerletiyoruz. Örgümüzü bu şekilde istediğiniz boyuta gelene kadar ilerletiyoruz. Ben örgü daha fazla örmeyeceğim. Sayıları açıklama kısmına yazdığım şekilde yapabilirsiniz. Çantamızın boyutu da, yuvarlağımızın boyutu da yaklaşık yirmi iki santim olana kadar ilerledik. En son on sekiz sıra olduğunda artık arttırma yapmayı bıraktım. on sekizinci Sıramıza geldiğimizde de sekiz tek bir çift, sekiz tek bir çift yaparak artık tabanımızı tamamını bitirmiş olduk. Siz dilerseniz daha küçük de yapabilirsiniz, daha büyük de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Şimdi burada yukarıya çıkışı nasıl yapıyoruz? Burada bir farklı bir örgü yapmıyoruz. Aynı hep tek sıramızı nasıl yapmıştık? Bundan sonraki sayılarda, yani on sekiz sıradan sonra sekiz tek bir çift yaptıktan sonra hep tek yapıyoruz. Artık hiç arttırma yapmıyoruz. Şuradaki sayılar gizli birleştirmemizi yine yapacağız. Hiç çift yapmıyoruz. Hepsini her tepe noktasına tek batarak ilerlediğimizde artık tabanımız genişlemeyeceği için şurası iç kısma gelecek. Örgümüzün görünen kısmı genişlemeyeceği için yukarıya doğru yükselmeye başlayacak. Burada sekiz sıra dokuz sıra hep tek bir çift yaparak toplamda dokuz sıra hep tek, pardon hep tek bir çift diyorum. Hep tek yaparak arttırma yapmadan toplamda dokuz sıra örene kadar olana kadar ördüm ve şu şekilde yukarıya yükselişini sağlamış olduk. Bundan sonra yıldız modelimize başlıyoruz. Açıklama kısmına eklediğim videodan yıldız modeli nasıl yapıldığını detaylı olarak çantamızın diğer kalan kısımlarının detaylarını oradan seyredebilirsiniz. Bu şekilde siz daha küçük de yapabilirsiniz, daha büyük de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış, sizin isteğinize kalmış. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Takıldığınız noktalar varsa soru olarak açıklama kısmından yorumlardan yazabilirsiniz. Görüşlerinizi de yorumlardan belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.